Evet. Gel koçum. Aslanım benim. Güzel balık. Tabii yumurtadan yeni çıkmış. Biraz zayıf düşmüş. Hemen salalım seni. Evet sevgili dostlar, 2020'nin doğal alabalıklarını yakalamaya başladık bugünlerde. Bugün 09.03.2020. Bu güzel alabalığımızı tekrar yaşam alanına iade ediyoruz. Tüm sportif olta balıkçılarına, hobidaşlara rast gelsin diyorum. Hadi bakalım güzellik. Hadi git. Oltamızı atarken birkaç konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Mart ayında malum meralar biraz zor balık verir. Hem doğanın canlanmamasından dolayı hem de tabii su debilerinin yüksek olmasından dolayı. Bu sebeple seçeceğiniz mera çok önemli. Genellikle debisi daha düşük berrak suları tercih edin. Bir de dereye kar suyunun karışmaması gerekiyor.
Yani topraktan süzülerek geçmesi gerekiyor. Direkt derenin kenarında kar suyu olursa sıkıntı. Balık genelde vurmaz oltaya. Buna dikkat ederseniz ve meralarınız daha verimli olacaktır. Güzel balıklar yakalayacaksınızdır. Bugün ilk tercihim benim Mepps Aglia TV, yani bakır üzeri siyah nokta diyebiliriz. Gördüğünüz gibi orijinal Mepps kullanıyorum. Bununla başladım ve bununla ilk balığımı yakaladım diyebilirim. Daha önce hiç kullanmadığım bir kaşık. Bu sezon denemeye karar verdim. Ve ilk balığını yakaladı. Çok şükür.